Orhan Gazi bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te dünyaya geldi. Babası Osman Gazi, annesi ise Malhun Hatun'dur. Küçük yaşlardan itibaren Bizans sınırlarında çetin mücadelelerin içinde büyüdü. Henüz genç bir delikanlıyken savaşlara katıldı, tecrübe kazandı ve babasının en güvendiği oğlu haline geldi. bin üç yüz yirmi altı yılında Osman Gazi'nin hastalandığı dönemde babasının son arzusu olan Bursa'nın fethini gerçekleştirdi. Bu fetihle birlikte Osmanlı Beyliği gerçek anlamda bir devlete dönüşmeye başladı. Bursa, Osmanlı'nın ilk başkenti oldu. Orhan Gazi burada ilk Osmanlı parasını bastırdı, devlet yönetimini şekillendirdi, ilk divanı kurdu, ilk kadıyı atadı, ilk medreseyi açtı. Onun zamanında Osmanlı sadece bir askeri güç olmaktan çıktı, bir sistem devleti haline geldi. Orhan Gazi, kardeşi Alaaddin ile taht mücadelesine girmedi. Aksine Alaaddin Paşa'yı vezirliğe getirerek devleti birlikte yönetti. Bu, Osmanlı tarihindeki nadir kardeş dayanışmalarından biri olarak kayıtlara geçti. Orhan Gazi'nin evlilikleri de dikkat çekicidir. Nilüfer Hatun'dan olan oğlu birinci Murad, Osmanlı'yı imparatorluk seviyesine taşıyacak kişi olacaktı. Nilüfer Hatun'dan olan oğlu Süleyman Paşa ise Rumeli'ye geçerek Osmanlı'nın Avrupa topraklarındaki ilk fetihlerini başlatan isim oldu. Orhan Gazi ayrıca Bizans İmparatoru altıncı Ioannis'in kızı Theodora ile de evlendi. Bu evlilik siyasi anlamda büyük avantajlar sağladı. Onun döneminde Osmanlı ordusu ilk kez düzenli bir yapıya kavuştu. Yaya ve Müsellem adı verilen askeri birlikler kuruldu. Bu adım ileride Yeniçeri Ocağı'nın temelini oluşturacaktı. Uzun yıllar boyunca devleti yöneten Orhan Gazi, yaşlandığında yönetimi oğlu Murat'a bıraktı. bin üç yüz altmış iki yılında vefat etti. Bursa'da babası Osman Gazi'nin türbesinin bulunduğu Tophane sırtlarına defnedildi. Orhan Gazi gösterişten uzak ama etkisi büyük bir hükümdardı. Onun döneminde Osmanlı hem Anadolu'da hem Avrupa'da genişlemeye başladı. Kurduğu sistemle devletin uzun ömürlü olmasını sağladı. Bugün Osmanlı'yı anarken adını en az andığımız kişi belki de en çok hakkı olandı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.